iki bin on sekiz yılında başlandı. Teknik olarak zeminle alakalı bazı problemler ortaya çıktı. Onlar aşıldı. Hastanenin sağlıklı ve muhakeme, mukavemetiyle ilgili herhangi bir aksaklık oluşmaması için teknolojinin bütün imkanları seferber edildi, kullanıldı ve zemin o şekilde tamamlandı. Tabii bu ister istemez hem zaman hem de e, işin e, daha zor bir şekilde tamamlanmasına sebep oldu. E, geldiğimiz nokta itibariyle Eylül ayına kadar hem e, Sağlık İl Müdürlüğümüz hem de e, müteahhit firma, yüklenici firma e, Eylül ayına kadar e, hastanenin e, yani şöyle iki blok olarak düşünürseniz e, bir blok kısmı e, cephesi kapanmış vaziyette. Şimdi diğerinin tamamlanıp çatı ve cephenin kapanmasını Eylül ayına kadar yetiştirecekler ve orada belki ilave bir e, ikmal ihalesine çıkılacak. E, bunu da hızlı bir şekilde tamamlayıp iki bin yirmi dört içerisinde hastanenin tamamen bitirilip tefrişatıyla beraber hizmete almayı hedefliyoruz. Dolayısıyla süreçleri hızlandırmak, e, hak edişlerini firmanın hızlı yapıp gerekli ödenekleri de sağlamak suretiyle daha fazla hastanenin gecikmesini istemiyoruz ve iki bin yirmi dört içerisinde vatandaşımıza hizmet vermeye e, hasta, hastanenin başlamasını istiyoruz, arzu ediyoruz. Dolayısıyla bütün imkanlarımızı bu anlamda seferber edeceğiz.